One, two, three, four.
Sevgili dostlar, bugün tarih sekiz Haziran iki bin yirmi iki. Bu akşamda, daha doğrusu akşam üzeri sevgili kardeşim Koray'ın bahçesindeyiz. Şöyle bahçeyi de bir gösterebilirsen sevgili Abdurrahman'ım. Ve bugünkü amacımız domates fidelerimizi sevgili kardeşimin bahçesine dikmek. Bunlar çok özel domatesler. Ve doya doya da zevkli bir şekilde, lezzetli bir şekilde amacımız bu yaz domateslerimizi yemek. İnşallah istediğimiz şekilde olacak. Toprağı Koray'ımdan, bakımı bana ait. Gel. Evet, özel domateslerimiz demiştik. Bunları ben küçük fide olarak almıştım. Neden özel diyorum? Bunlar pembe domates. Fakat öyle marketlerde gördüğümüz pembe domateslerden değiller yani. Tamamen Balkanlardan gelen, kökeni Balkanlara dayanıyor. Çok eski tarihlere dayanan, dayanıyor kökeni. Ve bunların ben fidesini daha çok küçükken böyle yıllardan beri aldığım bir yer var. Orası da size söyleyeyim neresi olduğunu. Vize'nin Kömür Köyü'nde özellikle bu domateslerin fidesini yetiştiren kişiler var. Oradan alıyorum ben. Kişiler var derken de bir kişi yetiştiriyor hatta. Ve tamamen hibrit olmayan bir tohum, genetik yapısıyla oynanmamış olan bir tohum, çok uzun yıllara dayanan bir tohum. Hal böyle olunca da hani hep eskilerden beri aklımızda kalan bir durum vardır. Ya lezzetli domatesler yok artık, yiyemiyoruz. Maalesef yiyemiyoruz. Yani yine de yiyemeyeceğiz. Normal manavlardan, pazarlardan aldığımız domates bu domatesler ayarında olmaz. Neden olmaz? Çünkü bu domateslerin raf ömrü uzun süreli değil. Gerçek lezzetli domatesin raf ömrü çok kısadır. Dolayısıyla öyle yetiştiriciden ta Antalya'dan veyahut da ülkemizin herhangi bir diğer illerinden, Ege bölgesinden, Akdeniz bölgesinden, hatta Trakya'dan dahi bu domatesler yetiştirilip raflara konulamaz. Uzun süre dayanmaz. Dolayısıyla marketlerde, manavlarda, pazarlarda asla satılmaz. Peki nasıl elde edebiliriz? İşte ancak kendimiz fidesini veya tohumunu elde ettikten sonra belirli bir seviyeye kadar yetiştiririz. Ondan sonra da ekeriz. Sadece ekmek yetmez. Ektikten sonra, diktikten sonra bunların domatesin belirli bir bakımı vardır. Gübrelemesinden tutun budamasına kadar, Ve sulamasına kadar, sulamasının dahi belirli periyotlar dahilinde yapılması gerekiyor. Altında bilerek yapmak gerekiyor. Sevgili kardeşim bahçesini bize tahsis etti. Hep birlikte inşallah onlarla birlikte lezzetli domateslerimizi yiyeceğiz. Peki ekmeden önce neler var diyeceksiniz aldığımız. Bu Hindistan cevizi torfu perlit ile karıştırılmış vaziyette. Bu koyun gübresiyle toprağın karıştırılmış bir vaziyette şekli. Bu da bu da ne diyeceksiniz? Bu da benim kuşlarımın, gök kuşağı ispinozlarımın dışkısı, gübresi. Çok az bir şekilde bundan da ilave edeceğiz.